Merhaba sevgili anneler. Demir eksikliği olan bebeklerimiz için demir deposu bir çorba tarifiyle geldi bugün karşınıza. Ocağımıza zeytinyağımızı alıyoruz. Öncelikle bir adet soğan, bir adet sarımsak ve bir tatlı kaşığı salçayı ilave edip güzelce kavuruyoruz. Ardından yarım çay bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı bir saat sıcak suda beklettiğim yeşil mercimeklerim ve iki e, yemek kaşığı bulgurumu ekliyorum ve bunları güzelce karıştırıyorum. Ardından altı yedi dal sirkeli suda beklettiğim semizotlarını ilave ediyorum. iki çay bardağı sıcak su ilavesi yapıyorum. bir çay kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Benim dolabımda et suyu vardı. Ben et suyu koydum. İsterseniz tavuk suyu da ilave edebilirsiniz. Ve yemeğimizi kısık ateşte sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. İsterseniz bebeğinizi bu şekilde yedirebilirsiniz. İsterseniz benim gibi blenderdan geçirip de verebilirsiniz. Bu yemek bebeklerinize şifa olsun. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.